Bir bilgi var ki yine gidiyor diyoruz. Bu haritayı da güncellememiz gerektirecek bir bilgi.
Humus'ta mı ele geçti?
Arkadaşlarımız Humus kent merkezine girdi mi?
Ha, zaten bir iki kilometre kalmıştı. Evet. Ee, beklenen sonuç, yani Hama'ya göre çok daha kolay e, bir hedef. Artı
Bu kadar hızlı nasıl oluyor Sayın Başbuğ? Ciddi anlamda yıllarca süreci takip ettiğimiz için bu kadar hızlı olması çok şaşırtıcı geliyor.
ben Irak'ta benzerini yaşadığım için hiç şaşırmıyorum. Irak'ta da doksan bir Körfez işgali Çekiç Güç adı altında yapıldığında e, Saddam'ın devrim muhafızlarını böyle yere göğe sığdıramadığını, kıyamet savaşının Irak'ta yaşanacağını dillendirdiği anları dün gibi hatırlıyorum. Ama aynı süreç yaşandı. Bir anda soluk Bağdat'ta alındı.
Bayağı adım adım gidiyor şu anda.
Benzer süreç burada da yaşanıyor.
Ki Humus bir gün gibi bir süre, yani şöyle söyleyeyim, Hama için çok ciddi mücadeleler verildi orada, bir savaş oldu ama en azından gün açısından söyleyelim. Humus'a çok kısa bir sürede geldi muhalifler Hama'nın ardından.
E zaten senin, senin sıklet merkezin Hama ve